Merhaba arkadaşlar, hep beraber bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar, benim aklımda şöyle bir tane video oluştu da hani şimdi bugün akşam Can Demir'i biliyorsunuzdur, izlemiştirsiniz videosunu. Ben de The Wolf'a canlı yayın yapacaklar bu akşam. Ben de onunla ilgili bir tane video yapmayı düşünüyorum. Sizce yapayım mı? Yorumlara yazın. Üç kişi öldürsem şuradan bir tane görev starı alırım derken şurada bir bak şurada 50, şurada 1000, şurada da 1500 olsa bunu aldım. Veya şu iki şuraya kadar gelebilirim. Bakalım hangi görevler var. Oo. Şu görevleri yapmam gerek. 5 savaş kazan Miko, 1000 hasar ver Bel, 10 kez tekrar oyna seçeneği Nicole. Bunlar. Ama duello da var. Aşamalı oynamam. O gün demiştim. Brawl Stars çektiğim videosunda. Hatta göstereyim. Zaten devamını belki kasarım. Ve buraya kadar gelirim. Ben asla elmas oynamam çünkü iki gün önce mi 3 gün önce zor elmas olmuştum. Duydunuz arkadaşlar. Tırıt. Ne? Bir dakika. Tıt. O zaman ikisine de aynı anda tıklayacağım. İlk hangisi gelirse onunla oynarım. Birisi çevrim dışı oldu. Bari arkadaşımı izleyeyim. Az sonra bir maç veya birkaç maç oynadıktan sonra ben şey izleyeceğim. Brawl TV. Ne oluyor ne bitiyor diye.
You can't make me.
Ben şimdi burada Miko'yu alacağım. Miko.
Whoa, testing, 1, 2, 3.
Ben bu Miko'yu bir 2020 mi?
Testing.
2020 diyorum. Geçen mi falan bunu 20 kademeye çıkarmıştım. Kaybede kaybede.
Arkadaşlar, size bir soru. Hangisini hiperini alayım? Nita'nın mı alayım? Yoksa Mico'nunkini mi alayım?
Yeah, this is just a side gig.
Cordelius'unkini mi? Yorumlara yazın.
Yeah, this is just a side gig. Oh, whack off!
Sonra belki şey oynarız. Squad Busters. Onu diyeyim.
Back on the grind.
Squad Busters oynayabilirim bundan sonra. Ben bir de Supercell Store'dan şey kasmaya çalışıyorum, puan. O yüzden ben görev yapıyorum. Yoksa ben görev kasmazsam oradan bedavaya 100 altın alamam. Ama neden oradan 100 altın yerine 100 kredi alıyoruz? Yani alamıyoruz. Eğer elmas diyorum, altın alırsak krediyi öyle alabiliyoruz. Bu ne saçmalık ya? Hayır. Ölürken havada nasıl atladım? Şimdi benim Mico'nun ruhu havaya mı gitti? Yani Dubai'ye mi gitti?
Yeah, this is just a side gig.
Çaycanlığıma gene döndüm. <gasps>
I'm so shiny.
Şu an arkadaşlarımın haberi yok. O Hamza yeni karakter çıkar. Ben geldim an neden bir yerlere gitmeye başlıyorsunuz? Sonra ben gelmeyince oyna oyna oluyor. Şey yapacağım da neyse. Ne? What? Birisi farklı kişiyle oynuyor. O kimse artık. Ha? Kim o? Arkadaşım kimle oynuyorsa artık. Neyse, ben kendim kasılırım. Tek.
Gel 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 gel, ben sana çığlık attırtmayın adama. Adama çığlık attırtmayın. Adama çığlık attırtmayın lan. Yeni görev geldi. Bu kim? Şimdi ben arkadaşlarımı şeyden atsam mı atmasam mı? Atacağım. Tamam. Artık yok. Yoklar. <clears throat> Siz burada görebilirsiniz ama ben oyundan çıkıp girersem şu an burada soygun mor ekranı olmayacak. Supercell sen neden bunu şey yaptın? Ne diyor? Niye iletişim kurayım kanka? Tövbe estağfurullah tövbe. Aa, sanki yenilikten kalkmış. İlk defa mı görüyorsun demeyin. Ben oyuna girdiğimde görmüştüm. Aşamalı mı kassam mı kasmasam mı yazsam mı? Dun dun dun. Dun, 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 dun. Niki oradan değil, Niki Pikachu değil ya. Hayırdır bit? 8 bit hayırdır, senin kafanda 8 tane bit mi var? <laughs> Niki'nin canını götürüyor.
Time to take out the rubbish.
Ha, ulti kastı. Ultisi olan kişi artık ulti atamaz. Bekle.
Önce istersen. Acaba Can Demir abi canlı yayını kaçta açacak? Açtığı zaman ben bu videodan sonra canlı ne diyorum, video yayınlayacağım. Hatta belki ben de Can Demir'e katılırım Discord'da. Hani bilemeyiz. Ona göre. Çünkü şey geliyor. Mert abi de geliyor. Aha, star, star. Ay ben böyle işin ya. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük yarın belki uzun olur.